Böyle bekleyin, ben kendisine haber vereceğim şimdi.
Tamam, teşekkürler. Ay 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 İlknur. Koskoca Şermin Yaman'ın düştüğü duruma bak.
Asıl Betül, sen git Fransalarda oku. Onca yıl Avrupalarda yaşa, sonra katil ol. Ay aman Allah'ım, Allah düşmanın başına vermesin Füsun. Ay.
Allah gördüğümüzden eksik etmesin. Ama şekerim bunlar hep bunların açgözlülüğünden oldu. Açgözlüler, söyletme beni. Biliyorsun. Çünkü geliyor. Ay Şermin'cim.
Ay.
Canım. Merhaba.
Ay hoş geldiniz.
Ay hoş bulduk.
<laughs> Ay siz niye zahmet ettiniz böyle buraya gelmekle?
Seni merak ettik hayatım.
Ay sağ olun.
Ay öyle sokakta şak diye düştü bayıldı deyince herkes... Vallahi korktuk, merak ettik, bir gelip görelim dedik.
Evet canım ya öyle oldu. Tansiyonum düştü benim herhalde. Ay Lütfiye Hanım da sağ olsun. Şermin'cim gel burada biraz dinlen dedi bana.
İyi misin peki şimdi? Aç mısın? Nasılsın?
Ay Füsun'cum misafirhanedeyim şekerim, ben niye aç olayım? Aa, kadın benim bir dediğimi iki etmiyor. Suçlu tabii, biliyor suçunu. Ondan.
Bak biz sana yemek getirdik.
Sağ ol canım, sağ ol. Zahmet etmişsiniz.
Şermin'ciğim, Betül'den haber var mı?
Canım kız. En sonunda delirttiler tabii kızı. Güzelim kız ne hallere geldi, rezil oldu. En sonunda dayanamadı tabii tak diye.
Füsun'cum, Betül katil değil. İftira atıyorlar benim kızıma. Gerçekler çıkacak ortaya.
Tabii canım, tabii. Tabii ki değildir. Yani biz zaten öyle sağdan soldan duyduklarımızla konuşuyoruz.
Öyle her duyduğunuza inanmayın lütfen. Aklanacak benim kızım, ben biliyorum.
İnşallah.
Öyledir tabii.
Şermin'cim her gecenin bir sabahı var. Bunlar da geçecek, merak etmeyin.
Ay inşallah. Bir an önce gelir geçer bu kötü günler Şermin'ciğim.
İnşallah canım, inşallah.
Vallahi Şermin'cim biz arkadaşlar arasında toplandık, düşündük, taşındık. Sana bunu topladık.
İlahi Füsun, vallahi hiç güleceğim yoktu yani.
Ah, hayatım yanlış anlama bizi. Ne olursun. Yani keşke elimizden başka bir şey gelse de başka bir şeyler yapabilsek ama bu kadar.
Ay ilahi yani Füsun. Sen şimdi git arkadaşlara benim adıma teşekkür et. Bu zarfın içindeki parayı da bir fakir fukaraya versinler lütfen.
Ay Şermin'cim aslında biz bunu sana iyilik olsun.
Şekerim ben Şermin Yaman'ım canım. Aa, param pulum var benim. Ya siz boşuna zahmet etmişsiniz.
E peki öyle diyorsan. E madem öyle İlknur hadi biz kalkalım.
Hadi Füsun'cum kalkalım. Şermin yorgun zaten. Biraz dinlensin.
Sağ ol, evet evet.
Canım biz gene geliriz ziyaretine.
Tamam canım beklerim her zaman gelin tabii.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Güle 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 güle. Ay Allah'ım ya Rabbim şu düştüğüm hallere bak. Millet benim için para topluyor yani. Salak Şermin. Cebinde 5 kuruş yok. Gurur yapıp alamıyorsun da o parayı.